Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mısır ekmeği yapacağız tavada, evde. Fırına falan atmayacağız. Şöyle ben kaya tuzu kullanıyorum veya neydi bu Melisa? Ne tuzu? Himalaya tuzu.
Evet.
Himalaya tuzu. Şöyle attım ben önceden içine. Şöyle yine göstereyim. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz attım. Şimdi 2 su bardağı kadar mısır unu koyuyorum. Bu da ikinci su bardağımız. Yeterince de su koyacağım içine. Şimdi arkadaşlar yoğurmaya başlıyorum. Şöyle yapayım da gözüksün. Yani siz kıvamını anlarsınız zaten. Ne çok koyu ne çok sıvı olacak. Kimileri buna kabartma tozu, karbonat vesaire atıyor ama gereksiz yani. Bu kek değil, poğaça değil ki bu. Mısır ekmeği yani. Şimdi kıvamını size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle iyice yoğurun. <laughs> Bir yandan pilav yapıyorum, bir yandan taze fasulye yapıyorum. Bir yandan kışlık taze fasulye haşladım. Bugün mutfak baya baya yoğun mutfağımız arkadaşlar. Bakın şöyle ya kıvamı. Bakın şöyle. Çok az daha su ekleyebiliriz buna. Çünkü biraz koyu gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, tavamızı ocağa koydum. Şimdi o kızıyor, ısınıyor. Şu şekilde yapıyorum bakın. Şöyle. Şöyle birkaç kez daha yapabilirsiniz böyle. Şöyle tavaya koyacağım şimdi.
2-3 parça çıkıyor. Pişmiş halini de göstereceğim size arkadaşlar birazdan. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir yandan pilavım var ocakta. Taze fasulyem var dediğim gibi az önce. O yüzden bayağı yoğun ya mutfak. Şöyle pişiyorlar. 3 tane çıkıyor. Yağda pişiriyorum. Şimdi arkalı önlü pişireceğim. Son halinde göstereceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir tarafı pişti. Şimdi diğer tarafı da pişsin. Sunumda göstereceğim size. Yapanlara afiyet olsun. Şu da taze fasulyem arkadaşlar. Aslında yemeğin ustası, uzmanı biziz de ekipmanlar, gerekli aletler falan olmadığı için böyle çekim yapıp sizlere paylaşamıyorum. Benim yemeğim et, atayım atmayayım hiç fark etmez. Çok güzel oluyor. Şu mesela salçasız bir taze fasulye. Şimdi içine buğday yarması attım. Biraz pirinçle bulgur karıştırdım. Harika bir taze fasulye. Et, kıyma hiçbir şey koymadım. Salça da koymadım. Tamamen domatesli yaptım. Şurada da mısır ekmeklerimiz pişiyor arkadaşlar. Şu taze fasulyenin bir gün size tarifini vereceğim ama. Evet arkadaşlar, pişti mısır ekmeğimiz. Yapanlara afiyet olsun. Evet arkadaşlar, mısır ekmeğimiz bu. Melisa kontrolünü yap, bir dokun. Böl bakalım.
Şunu böleyim.
Evet bakın arkadaşlar. Mısır ekmeğimiz mis gibi. Yoğurda doğrayıp yiyeceğiz şimdi.
Hmm.